Turşu yapıyorum. Burada biber. Şu kadar. Biber hepsinden koyacağım, şimdi göstereceğim. Şöyle nohut. Defne yaprağı. Şöyle biber. Bu karışık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaşık kaya tuzu. Yani yarım su bardağı sayılıyor. Elma sirkesi. Şöyle. Bir tane elma sirkesi. Üzüm sirkesi. Bir bardak. Şimdi bir çorba kaşığı da limon tuzu. Biraz daha atayım. Devam ediyorum. Bir gece bekleyecek bunlar. Bir gece. Sonra kavanozlara dolduracağım. Şimdi sarımsak atmıştım. Yine sarımsak atıyorum. Şöyle acı biber. 3-4 tane acı biber şöyle atıyorum. Şunlar şöyle. Acı biber. Şimdi 1 litre de su. Şöyle 1 litre. Şöyle 1 litre su koydum. Şimdi devam ediyorum. Karabiber atacağım içine. Tane karabiber. Sarımsak, tane karabiber. Bir gece böyle bekleyecek. Sonradan karıştırıp kavanoza koyacağım.
Şöyle bir çorba kaşığı karabiber. Tane karabiber. Şöyle iki tane, hemen hemen 50 tane yakında sarımsak koydum. Şimdi bunu ben kapatacağım. Ve ara sıra karıştıracağım. Afiyet şeker olsun karışık turşu. 18 Eylül 2021 Cumartesi bugün. Şöyle şöyle karıştıracağım. Şu otlardan da koydum. Sonra bunu kavanoza doldurup biraz şeydikten sonra her gün hava almaması için. Afiyet şeker olsun.